Ya dedim elhamdülillah, asla bakmam arkama. Bazı şeyler değişmez, hava hala simsiyah. Her şey yolunda dedim elhamdülillah, ama kardeşlerim yanımda. Ya dedim elhamdülillah, asla bakmam arkama. Değişti birden, inanmazdım eskiden. Sürüklenip giderdik bu kahpe kaderin peşinden. Pişman değilim ama bok gibiydi eskiler. Yani farksız moruk, su katılmış viskiden. Yok gelir çok gider, gül hayat be ben diken. Önüm çıkmaz bir sokak ama yapmayacağım fren. Elimde bir şey yok, mağlup doğdum hükmen. Bağcıkları bağlamadım çıkarken en dipten. Başı sokacağım bir eve, Mercedes alacağım altıma. Yani yolun başında, daha on dokuz yaşında. Şimdi tek isteğim emanet olmadan dolaşmak. Biz gangsta değiliz, müzik yapıyor sonuçta. Maçı çevireyim diye yarattı yaradan. Skor üç sıfırdan dedim elhamdülillah. Aynı bardaktan içtik, doğmadık aynı anadan. Yaran varsa gocunma, erkek gibi konuş lan.